Evet arkadaşlar merhaba. Bu gece ben İzmir Buca'daki balık haline gitmiştim. Maalesef çok tatsız olaylar yaşadım. Bunları sizinle de paylaşmak istiyorum. Videolarını da hazırladım. Bu kısa anlatımdan sonra videolarda ayrıntılı olarak olayı göreceksiniz zaten. Zaten ben İzmir balık halini çekmeyi çok sevmiyorum. Çünkü ilk gittiğim günden itibaren orada potansiyel bir sıkıntı olduğunu ve bir gün orada bir sorun yaşayabileceğimizi hep hissediyordum ve biliyordum zaten. Ama hep çok ihtiyatlı davrandım. Her şeye çok dikkat ettim. Çok titizlendim. Bunu videolarımda da, geç videolarımda da çok net görebilirsiniz. Çekim yapmamı istemeyen kimseyi çekmedim. Çekim yapılması istenmeyen tezgahlara asla kameramı doğrultmadım. Çektiysem bile onları hiçbir şekilde paylaşmadım. Kimsenin ekmeğiyle oynamak veya kimsenin rızkına mani olmak gibi bir amacım hiçbir zaman olmadı bugüne kadar. Çünkü orada çalışan insanlar emekçi insanlar, yani gecenin bir yarısı gidiyorlar. Soğukta, sıcakta para kazanma derdindeler açıkçası yani. Oldukça da zor şartlarda çalışıyorlar. Çok da kolay değil. Yani orada bunu herkese mal edemem ama orada sıkıntı yaratabilecek ve bu potansiyel sahip maalesef arkadaşlarımız var. Hep aynı arkadaşlar bu sıkıntıları yaratıyorlar. Neymiş? Bir arkadaşımız daha önce gitmiş, çekim yapmış ve sanırım yasaklı balıklar mı çekmiş nedir? Bunu da su ürünleri görüp gidip onlara ceza yazmışlar. Olay bu. Bundan dolayı da asla oraya kamera girmesini ve çekim yapılmasını istemiyorlar. Halbuki orası herkesin rahatlıkla girip çıkabileceği, hiçbir kontrolün olmadığı, kamuya açık bir alan. Zaten ne bir görevli var, ne bir yetkili var. Kaç defa gittim ben oraya. Hiçbir şekilde muhatap bulamadım. Sadece bir defa bir zabıta memuru arkadaş gördüm. Onunla da bu durumu konuştum. Yani burada çekim yapmamızda bir yasak var mı sizce falan dedim. Sadece o kendi bireysel görüşünü iletti tabii ki. Yani bu kurumsal bir ifade değildi onunki de ama o da aynı şeyler söyledi. Burası herkese açık bir alandır. Dolayısıyla öyle bir yasak da söz konusu değil. Ama aynı benim düşündüğüm gibi ama hani çekilmek istemeyen kimseye de çekmeyin dedi. Tabii ki dedim, yani ben de zaten o şekilde davranıyordum.
İşte bugün <laughs> yani birkaç yerde yine tezgahlarda burada çekim yapmayın veya beni çekmeyin diyen arkadaşlar oldu. Şimdi videolarda onları da göreceksiniz. Hemen bu lafı duyar duymaz zaten ben kamerayı kapatıyorum. Rahatsız olmasınlar ve iyi niyetimi anlasınlar diye. Ondan sonra konuşuyorum. İkna ettiğimiz arkadaşlar çekim yapmama çekime devam etmemi isterlerse devam ediyorum. İstemezlerse çekmiyorum zaten. Bu şekilde olayı devam ettirirken tam böyle bitimin sonlarına <laughs> doğru, yani aslında artık balık halini tamamlamıştım. Çıkmak üzereydim. Son anda bir tezgahta ya çekecek ki işte insanı hep öyle olur ya. <laughs> Ben onu o gün yaşayacağım yani. Kocaman kocaman böyle 4-5 tane balık gördüm. Ya dedim şimdi çok da ilgi çekecek. Gidip şu balıklarda dedim şöyle bir çekip dönüvereyim dedim. Yani çünkü büyük balık olduğu için hiç aklıma gelmedi yani. Hani dedim ne mahsur olabilir ki yani onların daha çok sıkıntısı limit altı küçük balıklar yani. Hani onların satılması yasak, hale gelmesi yasak. Onları ben kesinlikle çekmiyorum zaten. Benim de umurumda değil açıkçası yani. Bunun kontrolünü kim yapıyorsa yapsın yani. Benim derdim değil o kısmı. İşim olmayan şeylerde karışmam. Bunlar çünkü bireysel olarak mücadele edebileceğiniz ve bireysel olarak çözebileceğiniz konular değil. Bunlar bir sistem sorunu, bir politikadır, siyasettir veya kamu işidir bunlar. Herkes görevini yapar ya da yapmaz. Beni alakadar etmiyor. Ben Türkiye'de bu kadar kanunsuzluk varken, bu kadar yolsuzluk, hırsızlık varken, insanlar hiçbir şekilde kanunları tanımazken, ne vergi kanunu ne trafik kanunu tanımazken gidip de insanların 3-5 kuruşuna mani olmak istemem açıkçası. Neyse o tezgaha gittim. Tam tezgahı çekerken çekim mekim deyince ben anladım zaten. Ha tamam dedim, burası sıkıntılı bir yer olabilir. Çünkü o arkadaşın bölgesiydi ama o arkadaşı görmemiştim. Ha bir baktım o arkadaşı gördüm, hemen zaten kamerayı kapattım. Biliyorum çünkü sıkıntı çıkartacağını. Daha önce de iki defa benzer sıkıntılar yaşadık o arkadaşla. Ki çekimde yapmadım zaten. Geldi. Bir de şöyle bir tarzı var yani. Benim asla konuşmama fırsat vermeden bağırıp çağırıyor. Ortalığı yıkıyor yani. Hani hiçbir şekilde laf da anlatamıyorsun. Ya arkadaşım diyorum. Daha önce de aynı şeyi yaşadım çünkü. Keşke o videoyu da bulabilseydim. O videoyu bulamadım. Orada da aynı şeyler oldu. Arkadaşım diyorum, bağırmayı bırakır mısın? Kamerayı kapattım, çekmiyorum. Sen umurumda bile <laughs> değilsin ya. Seni niye çekeyim diyorum. Ama bağırıp çağırıyor. Bugün de yine aynısını yaptı. Bu defa tek bir fark vardı. Bu defa yanında ona destek olan birkaç kişi daha çıktı. Ondan ziyade hemen yanındakiler hemen işgüzarlık yapıp beni iteklemeye falan, bana bağırıp çağırmaya başladılar.
Açıkçası ben de orada olayın büyümemesi adına çok fazla tepki vermedim. Yani ben de dönüp kötü kelimeler kullansam veya onlara karşı bağırarak yüksek sesle kavga tonuna geçmiş olsaydım kesinlikle orada olay çok fazla büyüyecekti. Kavga dövüşe dönüşecekti. Elbette bizim gibi insanların maalesef ülkemizde hiçbir şekilde hiçbir güvencesi olmadığı için de orada da bizi koruyabilecek hiçbir mekanizma olmadığı için, hiçbir kolluk kuvveti olmadığı için orada tabii ki zarar çıkan ben olacaktım. Sonra ne olacaktı? <laughs> Eğer <laughs> tek parça halinde oradan çıkmayı başarabilirsem işte emniyete gidecektim, savcılığa gidecektim, şikayet edecektim, şu yapacaktım, bu yapacaktım. Ne olacaktı? Bu arkadaşların ifadelerini alacaklardı. En iyi ihtimalle de belki akşama kadar tutacaklardı. Akşam serbest bırakacaklardı. Olacağı buydu. Dolayısıyla ben bunlarla da uğraşamam arkadaşlar. Uğraşmak da istemiyorum. Ne korktum ne de bu insanlardan korkuyorum. Benim meslek hayatım boyunca yaşamadığım şey kalmadı. Beni araçla takip ettiler, önümü kestiler, silah çektiler, odada üzerimi kilitlediler, tehdit ettiler. Yani <laughs> neler yaşadım ama mafya ile muhatap oldum. Benim gözümün önünde bir tane müşterinin ağzını burnunu kırdılar bana gözdağı vermek için. O dönemler müfettiş olarak çalışıyordum. Ama ben hepsinde de görevimi yaptım. Cezalarını yazdım, çıktım oralardan. Hiç de bir sıkıntı yaşamadım. Yaşayabilir miydim? Tabii ki yaşayabilirdim. Bunları da göze aldım zaten. Burada da aynı şekilde yani. Yani gidip de kimseden korktum veya kaçtım da yok. Ama adam itekledi itekledi, hani gidip de onlara karşılık vermek de istemedim yani. Biraz yaşım gereği de artık bıktım gerçekten. Zaten kamudan bu kadar erken emekli olmamın biraz sebebi de bu. Yani bir çözüm üretemiyorsunuz. Yani konuları kökten çözemiyorsunuz. Bireysel olarak sizin yaptığınız işlerin hiçbir kıymeti yok. Öyle olunca da moraliniz bozuluyor, sinir oluyorsunuz, tansiyonunuz yükseliyor, hasta oluyorsunuz. İyisi mi dedim ben bir an önce emekli olayım. Gideyim balıkla uğraşayım, motoruma bineyim, gezeyim, tozayım, dağlarda, taşlarda gezeyim falan dedim. Ama sorunlar bırakıyor mu? Bırakmıyor. İnsan her yerde aynı. Her yerde sorunlu insanlar var. Hele ki ülkemizde.
Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Yani neyse ki benim çekim yaptığım mezatlarda insan profili çok daha böyle, yani haldeki arkadaşlar küçümsemek için söylemiyorum ama maalesef işlerinde sıkıntılı arkadaşlarımız var. Mezatlarda bugüne kadar hiç rastlamadım. Son derece şen şakrak geçmiştir mezatlarımız. Hiçbir problem olmamıştır. Hiçbir şekilde negatif bir olayla karşılaşmadım. O yüzden bu işi bırakacak mıyım? Hayır. Mezat çekimlerimize kaldığımız yerden devam edeceğim. Ama balık haline bir daha gider miyim? Gitmem. Umurumda da değil. <laughs> Yani kim giderse gitsin, kim çekerse çeksin. Ama hani büyük konuşmayayım. Daha önce de demiştim. Bir daha kesinlikle balık haline gitmem <laughs> falan demiştim ama yine coştum gittim. Çekiyor demek ki ben de, yani yapacak bir şey yok.